Peygamberimizin son sözü ne oldu dünyada? Peygamber son sözü ölürken, vefat halinde peygamber böyle. Peygamber artık şeyi bir son sözü iki kelime oldu böyle. Yavaşça. Es-salah, es-salah. Namaz, namaz. Böyle. Peygamber hayatı boyunca hep namazdan durdu muhtemelen. Namazı teşvik etti. Bana bakın, benim kıldığım bir kılın namazı bunu. Ve Peygamberimiz son anda böyle. Yani ölüm acısı başına vurmuş muhtemelen. Ateş gibi yanıyor. Peygamber olsa bir ölüm acısı yine var böyle. Yani elini kessen kim olsa eli acır. Evli olsun, peygamber olsun muhtemelen böyle. Ölüm acısı çekerken o durumda artık sesi pek çıkmıyor. Son iki kelime duyuldu ağzından. Es-salah, es-salah. Namaz, namaz. Namaz, namaz.